Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Aslan parçaları dışarıda. Bugün yedi tane dolapçı uçuracağım. Arkadaşlar aralarından bir tanesi kendini açtı. Şu köşedeki beyaz olan, çilli olan. İnşallah döndüreceğim, izleteceğim size. İnşallah döner. Çünkü ben ne zaman videoya başlasam kuşlar hep kendini saklıyor. Şöyle bir kapımızı açalım. Şu taşımızı da koyalım. Şu kuşlarımızı da bir dışarı çıkarıp ya Bismillah deyip uçuralım. Arkadaşlar şu kuştan bahsediyorum. Biraz yükselsinler. Zaten kendini belli edecek. Havada ufaktan rüzgarlı, tatlı bir rüzgar var. Tam bu dolapçıların sevdiği havalardan. Ama içeri girmek yok. Nasıl kaldıralım bunları? Şöyle bir bak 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 çakallara bak bak bak. Maşallah taklacı gibi yükseliyorlar ya. Maşallah çocuklarıma. Arkadaşlar biraz yükselsinler. Hepsi güzel dönmeye başladı ama o benim bahsettiğim gene semazen soyundan kendini aşmaya başladı. Beni şaşırtıyor. İyi. Hemen yükseldiler. Arkalara gittiler. Umarım çekeriz. Umarım izleyebiliriz. Çünkü ben ne zaman kuşların videosunu çekeceğim desem hep kuşlar kendini kapatıyor, saklıyor. Arkadalar ama hep ya. Gelin bu tarafa doğru. Dediğim gibi ufaktan rüzgar var. Kuşlar da geriye gittiler bayağı, tüh. Bir gelseler. Şöyle ufaktan zoom yapacağım arkadaşlar. Çok yüksekteler. Dolapçı kuşunu seviyorum ya. Hemen böyle pula yapışıyorlar hayvanlar. Gelin buraya. Geliyorlar. Ama bakın oralara gitmeyin bak. Oralara gitmeyin. Kuşlar. Allah Allah, kafaları karıştı. Hii, nerede uçuyorlar ta ya? Ta nerede uçuyorlar ya? Oradan biri kuş mu gösteriyor acaba? Arkadaşım ben anlamadım ki. Kuşları bir uçurayım döndüreyim istiyorum. Olmuyor ya. Mecbur kümes açacağız şimdi. Al. Dur. Çıkma hemen. Vallahi mecbur kümes açacağız. Kuşların hepsi arkada bir yerlerde kayboldu. Oo, kuşlar kayıp. Vallahi kuşlar kayıp arkadaşlar. Hepsi bir yerlere gitti. Şu postaları uçurayım bari. Kışt, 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 kışt. Şöyle bir tura girseler. Ulan altı tane kuş uçurduk. Bir tanesi gökyüzünde değil ya.
Allah çok sıkıntı oldu arkadaşlar. Hah. Bir tanesi geliyor. Gel buraya gel. Eşek sıpası seni. Nereye kayboldunuz siz? Şunun gelişe bak, gelişe. Gel. Ta arkalar arkadaşlar çok uzaktalar. Görüp gelmeleri lazım. Kış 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 kış. Çok uzağa gitmişler ya. Ha biri daha gelmiş. Benim semazen soyu da kalktı. Gel. Aha. Of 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 of. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Bir tane daha geldi. Gel buraya eşek sıpası seni. Bahsettiğim kuş arkadaşlar. Ay maşallah benim oğluma. Gel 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 gel. Döndüremedik ya. Hah bir tanesi tepede. Çok yüksekte. Hah ikisi tepede gel. Gel gel ikisi de geldi gel. Hadi çocuklar. Gelin ya. Bu kadar yükseğe çıkmanın ne manası var ya? Allah Allah. Gel. Arkadaşlar kuşlar çok yüksekte pulda. Şöyle bir pırıltı vermem lazım. Hah bir tanesi geliyor. Aferin benim çocuğuma. Gel. Of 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 of. Dişilerden bir tanesi. Gel. Gel kızım gel. Yok bu erkekmiş. Ama kuşlar sapıttı. Gel. Ha bu dişiymiş. Gel. Yoruldun. Of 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 of. Gel. Gel. Gel eşek sıpası gel. Sen de gel. Bu ne? Ha bu da dolapçığım. Ee, kuş kaldı mı geriye? Şimdi bir hesabını kitabını yapalım arkadaşlar. Biz kaç kuş uçurduk? Yedi kuş uçurduk. Yedi. Birisi şu. Bir. Birisi Arap. Nerede Arap?
Arap nerede? Arap'ı göremiyorum ya. Hah, burada. Zaten nefes nefese. İki. Bir tane şu kara çili uçurduk. Üç. Ondan sonra bir daha sayalım. Kafam allak bullak. Birisi şu. Bir. İkincisi şu. İki. Üç. Arap dört. Şu beş. Beş. Başka ne uçurduk? Beş. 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 Yedi tane kuş uçurduk biz. Ha, bir tane erkeğim yok, çilli erkeğim. Arkadaşlar iki tane kuş kayıp. Allah bilir neredeler. Şuna benzeyen bir tane erkeğim vardı. O yok. Kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Bir erkeğim yok. Hah, geldi bir tanesi daha. Aferin çocuğuma benim, gel. Gel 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 gel. Tamam, bir bu eksikti. Bu da geldi. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı ama Allah bilir nerede. Bir erkek kaldı. Benim pırıltı yapmam lazım ya. Bir tane erkeğim kaldı arkadaşlar. Tüh. Ya ben diyorum arkadaşlar. Böyle kuş uçurmak isteyince, videoya da alınca olmuyor işte. Kuşlar bir şekilde bir yerlere gidiyor ya. Sabah uçurdum ne güzel, burada uçtular, deli gibi döndüler, keyif ettirdiler. Ama gel gelelim size video çekeceğim. Kuşlar, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Erkeğim yok. Bir tane kuşumuz eksik arkadaşlar. En son gelen de şu. Nerede? Şu. En son gelen de bu. Yedi kuş uçurduk. Altısı geri geldi. Bir tanesi yok. Aslında o da yüksek uçar ama ben şu anda gökyüzüne bakıyorum. Buralarda mı diye ama yok. Ben şöyle kümesi açayım. Dur, açıl. Kuşları da bir yemleyeyim arkadaşlar. Hepsi dışarı çıksınlar.
Hı, şunu da bağlayalım güzelce. Tamam. Bir kuşlar yem yesin dışarıda. Belki görür de gelir ya. Gel. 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 Arkadaşlar bu da garip. Bu çakal. Bu çakal var ya, bu çakal. Bildiğin yemin deposundan yiyor. Ambarından yiyor. Eşek sıpası seni. Kız. Şşt. Güzeller güzelim benim. Şunun görünüşe bakın arkadaşlar. Maşallah. Ben kurban olayım sana ben. Hadi git. Sen de orada ya hadi. Olmaz böyle. Şöyle biraz daha yem atayım. Gel. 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 Aha. Geliyor. Vallahi geliyor. Gördüm. Gel sen de gel eşek sıpası gel. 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 Hadi oğlum benim. Gel. Hah geliyor ya. Benim kuşlarım kafalı ya. Maşallah size. Yorulmuş ama. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, eşek sıpası gel, gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar firesiz, kayıpsız kuşlarımızın hepsi geldi. Gel. Gün geçtikçe daha çok nefesleniyorlar. Görüyorsunuz saldığımız kuş pulda kayboluyor. Gel. Bunlar burada yesinler. Ben size bir de yavrularımı göstereyim. Yavrular da büyüyor. Hatta yavruların bir tanesi bu arkadaşlar. Bakın artık dışarı çıktı, yemiyor. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Kardeşi. Bu da artık uçuyorlar, bir de bunlar uçuyorlar. Bak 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 bak. Bak bir de uçuyorlar bunlar bak. Bu da öyle. Bunlar zıpkın gibi kuş olacak. İki tanesi bunlar. Hemen içeri geçiyorum. Videoyu da uzattık. Arkadaşlar bir tanesi şu. Karaçil. Bir tanesi bu kırmızı. Ayna kuyruk bu. Ondan sonracığıma Burada bir çift hünkârimiz var. Büyüyorlar. Maşallah size. Hünkârlarımın yavrularından bir çift büyüyorlar. Bir çift de şurada var. Yeni çıkmışlar ama rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden hiç ellemiyorum. Orada yavrular çıkmış yumurtadan. Hah, şükürler olsun ya. Kuşlarımızın hepsi geri geldi. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Yedi kuş uçurduk. Yedisi de geri geldi ama hiçbirinin dönüşünü gene yakalayamadık. <laughs> Nasip, kısmet, bakalım inşallah bir gün olacak. Hepsini güzel uçuracağız, döndüreceğiz. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.